Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün
Videolarımızı puanlıyoruz.
evet,
Kamera, ben buradayım arkadaşlar. Karanlık olduğu için ve gece olduğu için saat on sekiz otuz beş olduğunu görebilirsiniz. Bu arada ne yiyoruz?
cipsi
Evet, cips yerken videoları puanlayacağız. Hadi o zaman.
başlayalım.
Evet arkadaşlar, şimdi kanalımız.
İlk önce şortlara girelim.
Aynen.
Evet.
Kerem Kentsel kendi keyfinin sözü. bin iki yüz elli izlenmiş. on üç beğenimiz var.
Kaç verirsin?
on üzerinden sekiz ya, o kadar iyi gözükmedi. Sen?
Hmm, bir düşüneyim. yedi.
Yedim, tamam.
Oğlum niye evde kimse yok? Bir sitemim hayatta her şey.
Kaç?
dokuz buçuk.
Ben buna sekiz veririm. O kadar iyi değil.
Ben dokuz veriyorum ya.
Geldi baba.
on abi, on. on.
Tekrar söyle.
on.
Ben de on veriyorum, bayağı iyi.
On başlıklar ekle bak şuraya.
Tamam.
Arkadaşlar Umut yapamamış, onun kusuruna bakmayın ama bu da dokuz, dokuz buçuk veriyorum ben.
yedi.
Ben dokuz buçuk. Oo, on abi, on.
Bekle. Ne diyor lan?
Beğeni sayısı bile.
Yani.
beş bin dokuz yüz yetmiş beş izlenmiş. En çok izlenen videomuz bu.
Of of of.
on verdim ben.
Kurgu değil bu arada bu. Ben dokuz çok iyi ama oralardan daha iyi değil.
Yani. sekiz veriyorum ya. Ben sekiz arkadaşlar. Sen söylemedin.
Evet, duyuyorum. Altı.
altı tamam.
yedi, yedi veririm ben arkadaşlar buna.
sekiz. En çok şu anda hangi şeyimiz aldı? Bakıyoruz.
Boralo editi.
Evet, Bora'yı çok güzel verdi.
İnşallah Bora abi bu editi izler. Neyse. Hadi şimdi videolar kısmına gidelim.
Hepsini izlemeyeceğiz tabii ki de.
Yani
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün çoklu oyuna gireceğiz ama dur bir dakika, adını değiştirelim. Kız kardeşim oynamış.
Abi.
He.
neyse ben videoyu izlerim sabah. Şu kısımda patladım, bekleyin.
Şunu ha.
Bir dakika arkadaşlar.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yendim. Gitmiyor. Gitmiyor. Araba gitmiyor.
Arkadaşlar ben bu anlama. Ben burada çok güldüğüm için ben on, on üzerinden yüz bile veririm ama en çok on olduğu için on verdim.
<laughs>
Komikti çünkü.
Evet.
Hatta ben yorum bile yazdım. Çünkü ben arkadaşlar bu kanala da gidin abone olun bak. Bu oyunlar ailesi edit yapıyoruz. Arkadaşlar Çınar niye abone oldu?
Niye?
Mistik bir sayıda durdu şu an. Şu edit çok güzel değil mi?
Çok seviyoruz. Değil mi Çağrı? Evet arkadaşlar, seviyoruz. Değil mi Çağrı? Arkadaşlar.
Bak bak Haytam ne yazmış? Bak. Bir saniye. Sevmese de sevmezlerse onların cesetleri takıyordu şu an. Arkadaşlar neyse konumuza değil. Şimdi şu edit videosu.
Bekle, tekrar sana. Göremedim.
Evet.
Kaç?
Abi sekiz buçuk veriyorum ben.
Yedi.
Ben sekiz verdim ya ya da. Buçuk neyse. Merhaba.
Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber Brawl Stars oynuyoruz ve ilk önce bir girelim.
V S bekle, geliyorum. Geliyorum.
Koltuğumuza yeni bir karakter gelmiş.
Bir dakika şuna kısım ya.
Evet.
Herkese merhaba arkadaşlar.
O...
Bugün
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bir dakika bir dakika.
Bugün sizinle beraber çal.
Yanlış anlaşılma oldu. Bir dakika izleyelim biraz.
Gene iyi oynuyor la Bulut.
Ne istiyorsun?
Lan gitmiş. <laughs>
<laughs> Neyse arkadaşlar. Bir dakika.
Vallahi parasını alırım. Ya seni vallahi.
<laughs> Arkadaşlar.
Senin karakterin
Sen atlasın üstüme geberdim.
Ya yalan.
Vallahi billahi.
Ya seni vallahi. O kramponlara bir şey olsun vallahi parasını alırım.
Arkadaşlar dur, ben de var.
Buran
Ben dokuz veririm. Çok güldüm burada. Biz Bulut'u trollüyorduk burada arkadaşlar. Biz burada Bulut'u trollüyorduk bunu.
Bulut bunu izlerse.
<laughs> Yani Bulut'u burada birazcık trolledik. Yani arkadaşlar abone olmayı unutmayın. Şimdi son videomuza geçiyoruz.
Poyraz'da acı biber challenge.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Sen kaç verdin bu arada o videoya?
Bugün
Ben dokuz verdim.
Herkese merhaba arkadaşlar.
sekiz.
Bugün sizinle beraber challenge yapacağım. Ne challenge? Şöyle büyütelim, yüzümüzü gösterelim.
İyi ben varım. Neyse acı çok
Gösterelim gösterelim.
Evet.
küçük.
Dur dur.
Acı biber burada. Acı.
Acı biber challenge. Eğer ki ne kaybeden acı biberi yer.
Yani.
Şuradan.
Ben kazandım ama.
Hadi bakalım.
Karalı.
Kazandım ama ben yemeyeceğim. Acı biberi işini.
Dur sonlara doğru birazcık arkadaş.
Duygu. Benim. Yiyeceğim oğlum.
Çek beni.
Tamam. Hadi.
Yiyor. Yedim. Dur.
Yemem Poyraz yiyor.
Yani.
Elmamı almıyor. <laughs>
Abi onu ben yiyeyim. Onu ben yiyeyim ucunu.
Poyraz yedikten sonra bu arada acı biber Artık.
Abo.
Yanıyor.
Getirip bak.
Poyraz yanıyor.
Dur dur dur. Abi on on on. Acayip komik. Ne?
Dokuz.
Sen kaç verdin?
Dokuz.
Neyse arkadaşlar, videomuzun da sonuna geldik gördüğünüz gibi. Ee, videolar planladık. Bunun part ikisi için bu videoya beş like bekliyoruz sizlerden. Part iki için like atıp abone olmayı unutmayın.
Evet.
O zaman kendinize iyi bakın. Hoşçakalın ve
Görüşürüz.